Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil fasulye kızartması yapacağım. Eğer kanalıma abone olup videomu izleyip beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Geçelim hemen yapım aşamasına. Benim burada yarım kilo yeşil fasulyem var. Önceden yıkadım. Başlarını alarak fasulyemin büyüklüğüne göre 2'ye 3'e bölüyorum. Ben fasulyelerimi temizlerken bir kenardan da tencereye su koydum. Ocağın üzerine aldım. Suyum kaynasın. Kaynadıktan sonra fasulyelerimi içerisine haşlayacağım. Ben birçok kez fasulye yemeği yapıp yemiştik. Tabii ki sürekli yaptığımız bir yemektir. Ama kızartmasını çok sık yapmazdım. Bir gün bir arkadaşımda yemiştim. Çok hoşumuza gitmişti. Eve gelip yaptım. Çocuklar da çok beğendi. O günden bugüne ara ara yaparım. Lezzetini, tadını çok sevdik bu şekilde. Evet, fasulyelerimi temizledim. Hemen kaynamış olan suyun içerisine bırakıyorum. Fasulyemizin kaynama süresi veremiyorum. Şöyle şu şekilde anlayabiliriz. Bir çatal yardımıyla eğer kontrol ederiz, çatalımız fasulyenin içerisine gidiyorsa tamam demektir. Hemen alabiliriz fasulyemizi. Yani ortalama süre şöyle diyebilirim. Kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kaynaması yeterli diyebilirim. Ben saat tutmadım ama tahmin olarak konuşuyorum. Evet, hemen kontrol ediyorum. Çatalımız evet rahatlıkla içine batıyor. Hemen süzgecin içerisine alıyorum. Evet, fasulyemi süzgecin içerisine aldıktan sonra hemen musluğun önünde soğuk suyla bu şekilde bir şoklama yapıyorum. Hem fasulyelerin bu şekilde daha rengini korumuş oluyoruz. Daha yeşil oluyor. Evet, bir kenarda hemen soğusun fasulyelerim. Soğuduktan sonra hemen borcam tepsinin içerisine aldım. Üzerine kırmızı pul biber ve tuzunu ilave ediyorum. Bir adet yumurta. Şöyle kaşıkla ölçeyim. 3 yemek kaşığı dolu dolu mısır unu ilave ediyorum. Malzeme listemi de videonun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Karıştırdık iyice. Ben bugün krep tavamda kızartacağım fasulyemi. Ama siz normal tavada da kızartabilirsiniz. Fark etmiyor. Evet, bir miktar sıvıyağ tavamın içerisine aldım, ısıttım. Hemen fasulyelerimi diziyorum. İstediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Bütün boşlukları kapatacak şekilde fasulyemi dizdim.
Dizdikten sonra arada bir kontrol ederek kızarıp kızartmadığını anlayabilirsiniz. Evet, benimki kızarmış bu şekilde hemen çeviriyorum tavamı. Diğer yüzünde bu şekilde kızartıyorum. Kızarmış olan fasulyemi hemen tabağımın içerisine alıyorum. Bu arada ikidir fasulyem düşüyor. Tekrardan kalan fasulyelerimi tavamın içerisine diziyorum. Şu an yağ ilave etmedim. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Evet, eğer size yağsız görünüyorsa bir yemek kaşığı ilave edebilirsiniz. Bana biraz öyle göründüğü için yağ ilavesi yaptım. Kızarttım. Tekrardan aynı şekilde çeviriyorum. Diğer yüzünü kızartıyorum. Bitene kadar. Bütün fasulyelerimi kızarttım. Bu şekilde harika oldu. Çok güzel oldu.